Burası Efendimiz kabri şerifi. Şimdi hocamız Eyüp Sultan Ensari Hazretleri'nin evinin yerini gösterecek.
Derinliğinde vuruşundan evde yaptırmış.
Abiler bak gel. Gel kardeşler. Bak. Abiler Gel.
Gel. Böyle gel.
Musa Hocam.
Koku geliyor bak. Gül kokusu.
Gel abi. Şimdi bak. Az şöyle var, şu ablalar şey sıkışmasın. Düşünün ki Peygamber Efendimizin 120 bin sahabeye veda hutbesi okudu değil mi Peygamberimiz? 120 bin sahabeden birinin evinde 7 ay misafir oldu. Kimin evinde oldu?
Eyüp Ensari Hazretleri.
İstanbul'daki Eyüp Sultan Hazretleri'nin 7 ay Peygamberimizin misafir ettiği ev sahipliği yaptı. Efendimizin Kuba Mescidinde ilk önce Mekke'den gelince Kuba Mescidinde kaldı. Orayı yaptı. Daha sonra geldi. Bura boş arsa, deve geldi. İlk önce mescidin olduğu yere çöktü. Efendimiz dedi ki buraya mescit yapılacak. İki tane yetime aitti. Parası ödendi, satın alındı. Tekrar dediler ki ya Resulallah sen muhacirsin. Evin yok, barkın yok. Bize bana misafir ol, bana misafir ol, bana misafir ol. Herkes böyle çağırıyor. Efendimiz devemin yollarını bırakın. O bile gideceği yere Allah ona söyleyecek. Geldi. Eyüp Sultan Hazretleri'nin evinin yeri de Allahu alem şu iki tane zoba bacası gibi var ya şu gümüş. Evet. O şöyle bir küçük bir şey var ya. Biz de daha önce geldiğimiz hocaların söylediği kadarıyla oraya Eyüp Sultan Hazretleri'nin evinin yeri dediler. Deve geliyor orada. Bu Efendimiz orada 7 ay boyunca misafir oluyor. O misafir de bizim İstanbul'daki Eyüp Sultan Hazretleri. Allah şefaatlerine nail eylesin inşallah. Ruhlar için Lillahi Teala Fatiha.
Allah'ım.